Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Link Stick e, War Link mi ne, tam adını bilmiyorum, kusura bakmayın onun için. E, arkadaşlar ben bunu bu oyunu çok oynadım. Klasik turnuvalar, sonsuz turnuvalara girelim biz. E, arkadaşlar normal diyelim. Şunu seçelim. E, yani çoğunuz biliyordur. Büyük ihtimalle eskiden vardı bu oyun. Güzeldi. Ee, ben de size çekeyim dedim. Yani ben de yeni başladım şimdi. yüz yirmi beş. Mesela ilk önce ben hmm, hmm, bunları da mesela bir kaç şeyimiz kaldı? Şu an o az rastlanan gidersin. Ben bu kadarını yükselteceğim. Ya da dur. Bundan biraz kısalım. Nasıl kısıyorduk? Neyse. Hazır verelim bakalım. Ne olacak? Okey okey ben oyunu biliyorum. dört bin beş yüz liramız var. Hemen konuşmalar geçsin. Güzel. Hemen ee, kaç madencimiz var? dört madenci. Direkt bir tane dev. Abi adamlar hemen ya. Güzel şu an. Şu an neyin katını hiçbir şekilde bilmiyorum. Ama ben elimden geldiği kadar şey yapıyorum. Okçu biriktiriyorum ya. Okçu. Hemen okçuları bas. Bir tane de asker. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Okçular iyi iş yapıyor ya. Uzaktan uzaktan fena götürüyorlar beni. Diyebiliriz.
Heh. Evet, evet, evet. Yapabiliriz. Hadi okçular. Sizi ben niçin aldım? Bir vuruş daha yapar mısın? Yaparsın, niye yapmayasın? Bir vuruş yaparsın be. Adamsın be. Ben hemen madenci çıkaracağım. Madenci çıkarmaya para yok. Yapma be. İlk turnuvadan elenmeyiz değil mi? Güzel, geri çekelim. Güzel. Bak bana iyi geldi. Ya bin iki yüz istiyor. Ben şunlardan yapayım kesin aynı. Güzel. Güzel. Şey. Sıkıntı yok da. Çevirmem lazım bir dakika.
Defend. Man the fort.
Geçelim. Direkt bas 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 gaza basın. Okçu mokçu her şey. Gel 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 gel. Madenciler iş yapsın. Siz de savaşın hadi ya. Adamlara dalamıyor. Dalın ya. Hepsi çalışıyor. Okçular çok fena dağıtıyor yani okçular. Eğer bizim adam öldürebilirse atar yapalım. Güzel.
Archidons, fire!
Saldıralım. Çünkü yağmur yaptı değil mi, ok yağmuru. Hemen abi alırız alırız ya, basit. Ben şu devi kontrol edeceğim. Ben kontrol edeyim. Destek ekip. Kırdık be. Güzel. Dari. Kaç elmas? yirmi elmas aldık. Güzel.
Raid Shadow Legends.
Bizi aldık.
Meet the mightiest warriors. Forge them.
Hadi reklam.
Train them. You.
Geçme şeyini de kapatıyor izleyelim diyor ya. Neyse, ilk adamı nakavt ettik. Hadi bakalım. Sıra Zeyn ve ben. Sonraki yarış. Bu sefer zorlu olacak gibime geldi. on beş yükseltme var. Ben bunları, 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 bunu, Bir de şunu yükseltmek istiyorum. Okey. Hazır verelim. Neden onu yükselttim? Arkadaşlar fazla para veriyor. Bak madenciler manyak gibi. O kadar fazla ki. Ha bu ortada kapışma. Okey. Severim. Güzel ortada kapışma, adamların şeylerini ezmek için. Çok iyi bir. Ha sen hayırdır? Harbi diyorum. Sen mi? Sen mi? Gel. Benim adam beni nasıl aldı? Bunlardan biri olmaya çalışıyorum. Atak.
Attack.
Yirmi bitirmeyin. Ben de sana açıklayayım. Sürekli adam yapacağım. Sürekli gidip gidip dağıtsınlar. Ha geri mi çekiliyorlar? Biz de çekiliriz. Var mı? Yapma bak, bir tane daha değmesin. İşte bu. Güzel güzel, çok iyi çok iyi çok iyi. İki tane okçu yapalım. Adam full çekmiş. Siz saldırıyorsunuz da biz saldıramaz mıyız? Yani sen ona bir tane vurursun, ben sana bin tane. Hadi var mı bakalım. Güzel, saldırın saldırın. Ee, bir tane şey yapalım. Okçularımız nerede bizim? Yeni geliyor bir tane. Mahvedin onları, mahvedin. Aha büyücü yapmış. Hadi sıkıntı yok, bir tane ondan yaparız. İki tane yaparız hatta. Şimdi geri dönelim. Lan geri dönün. Bok yemek mi istiyorsunuz? Sondakiler gitti. Bir tanesi gitti. Hemen geri çekilin. Çok iyi, çekin çekin çekin. Okey. Bir düzene girin bakalım. Aferin be. Okey. Ee, şimdi okçu yapalım bir tane. Şunlardan birkaç tane yapalım. Saldırın.
Archidons, fire!
Bu maç bu maçı siz hiç oynamamışsınız ya. Karşı taraf hiç bilmiyor oynamayı. Şimdi, şimdi yorumlarda diyeceksiniz ki sen çok biliyorsun. Yani ben de pek bilmiyorum. Yani çok önceden biz oynuyorduk. Arkadaşlarımla falan fenaydık yani. Abim hatta bu oyunu bitirmişti bir kere. Hatırlıyorum. <coughs> Ee, bir dakika. Sen bana şunu seçsene bir. Saldırın. Ulan madenciniz kalmamış. Hala şekil yapıyorsunuz ya. Bu nedir? bin altı yüz oldum. Bir tane de dev çıkarıp saldırsam mı? Adamlara yirmi yirmi geliyor yani. Bir dakika. Şunlardan bir tane yapıp bir tane okçu yapıp ya şu an hiçbir şey yapamıyorlar. Şu gelsin basacağız.
Bir gelsin, bastığımız anda alırız bak. Saniyesinde ya. Geldi mi? Büyük dev. Geldi. Ve şimdi. Büyük devi ben alayım. Hemen gelin bakalım, gelin bakalım. Hemen adamları öldürelim. Yıkarız mı? Yıkarız ya, rahat yıkarız abi. Fena bir şekilde rahat yıkarız. Veya yıkmaz mıyız? Bence yıkarız. Yıktık ki. Bir tane daha vursam yıkarım. Yıktık. Hiçbir sıkıntı yok. Bitiririz. Hadi bakalım. Ee, çeyrek finali oynadık. dört dakika oldu. Öncelikle dört dakika. Okey ya. İki el daha gider böyle. on üç dakika falan. Şu reklamları hiç sevmiyorum bak. Hı. Çok reklam veriyor. Özür dilerim bu konuda arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya. Evet, devam edelim. Güzel gidiyoruz. Ve çeyrek final. Bu çeyrek final. Aynen bu çeyrek. İlk iki rastgele, yani rastgele dediğim de öyle rastgele değil. Anladınız siz sanırım. Ben direkt şunları yükselteceğim. <coughs> Şundan iki. Şundan bir kalkanı ya da direkt aynen. Tam kardı full. Ee, bir de şey arkadaşlar. Gelelim şuradan bakalım alabileceğimiz bir şey var mı? yirmiye kazma gücü var. Arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Manyakça bir şey yapacağım. Biriktireceğim, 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 biriktireceğim. Ve en sonunda şu bin şeylik alacağım. Kostümlere geldiğimizde arkadaşlar yeni kostümler var biliyorsunuz. Ve bunlar müthiş. Ben bunları da paramı biriktirip e, al, almayı düşünüyorum. Yani onu almadan önce o kostümler bize şey yapıyor arkadaşlar. E, bilenler vardır belki. Güç veriyor.
O yüzden adam orta kulvarı onun yıkmasını istiyorum ben. O yıksın, biz boşuna gücümüzü harcamayalım. Hatta şu an tek yapılması gereken sürekli okçu üretmek. Ve biraz da şey üretmek. Hatta ben direkt yardımcı olayım size. Kalk ya. Götürüyor musun? Okey. Direkt ünite vermedim. Tamam. Yap bir tane. Hmm, okey. Şöyle devam. Tamam. O da şeyini hazırlıyor. Ben bir tane daha şey yapacağım. Şimdi diyeceksiniz ki aa, e, neden bu kadar şey yapıyorsun? Arkadaşlar madenci yaptıkça daha çok para geliyor. Daha çok para geldikçe ne oluyor? Daha fazla asker, daha fazla okçu yapılabiliyor. O yüzden ben şey tercih ettim. Şimdi bir tane daha yapacağım. Tam eşitlensin. İki eşitlensin. Tamam. Bu olursa güzel. Şimdi bir tane daha yapacaktık. Yapalım hemen. Güzel. Şimdi ben iki set, yani iki sıra şey yapacağım. Şey yapacağım. Ee, şunlardan yani e, kılıçlı askerlerden yapacağım. İki set okçulardan yapacağım. Üç set o şeylerden bir dakika, onlar çalışıyor. Hiç vaktimiz yok. Onlar kıra taşısın. Biz burada hemen kasalım. Ee, ben bir tane okçulardan iki tane yapayım hemen. Okçular görünürse de çabuk çabuk yapmamız lazım. Çabuk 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 çabuk. Ne olur seri olun hadi. Benim kolum da çalışıyor. Bir tane daha. Vur. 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 İzin vermeyin yıkmalarına. Vur. Saldırı zamanı arkadaşlar. Hayır, şu an saldırı zamanı değil. Bana akıl verme. Şey. Şimdi beş yüz bir tane bundan yapalım ve paramızı sadece biriktirmeye odaklanalım. Göm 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 göm. Gitmiş olamazlar. Gitmişler. Göm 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 göm. Çabuk olmamız gerekiyor. Çabuk olmamız gerekiyor. Hadi. Okey, biz hallederiz. King Kong. Okey, hallettik. Adamlara bak ya, saldırıyorlar ya. bin beş yüz yapmamız lazım. bin beş yüz yapmamız lazım, saldırma vakti. Bunu yapmak istemezdim ama gerçekten saldırma vakti geldi. Şimdi geri dönme vakti. Oğlum ok yağmur yaptı. En sevmediğim şeylerden ya. Yüzde bir milyon bir asker iki asker gidiyor ya.
Şeyimiz azaldı. Hadi şu büyük devi yapayım. Arkadaşlar büyük devi yapmam gerekiyor. Yani illaki yapmam gerekiyor. Güzel. Bir tane büyük dev yapalım ve diğer her şeyi kaç sıra şu heykele kadar yarı okçu, yarı asker, yarı da muhafız yapacağım. üç beş tane de şeylerden yapacağım. Büyücülerden yapmaya çalışacağım. Bunlardan da iki tane yapsam Efso saldırdığımızda bitiririz abi. Ama gelmeseler müthiş olacak. Neyse uzaktan uzaktan hallederiz biz onu. Hatta bize belki dokunurlar yani. Ya bir tane indirsene şöyle. Abicim gibi ya. Al yani aldık. Değil mi, aldık mı? Hiç bilmiyorum. Son el herhalde bu. As bütün askerlerimiz neredeyse gitti ya. Hiç şey değil yani. Şey yapalım. Bir sürü asker. Aynen şunlar çıksın artık, saldırı sırası bizde arkadaşlar. Yeter artık ya. Yeter dedim. Vakit vereyim dedim. Hadi biraz saldırsınlar dedim. Sıra ama artık bizde. Sabrımıza taşmadı değil yani. Hızlı olun madenciler, size ihtiyacımız var. yedi yüz ile yetmiyor. yedi yüz ile yetmiyor. bin iki yüz yapın şunu, yeter artık. bin yüz. Bir taneniz de. Okey. Şu asker yarasın. Çok iyi ya. Çok iyi. Efso adama bakayım. Adam dizmiş ya. Ee, şimdi sadece üç tane daha şeylerden yapmaya çalışacağım. Şu büyücülerden yaptık mı? Sonra gerisini full muhafız. Yok full değil. Yarı muhafız yarı da okçu yaptık mı bitiririz biz bu işi. Bak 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 bak. Onların askerleri de var ya. İşte o bize çok iyi bir şey kazandırıyor. Şimdi bir tane daha yapacağız. Ondan hatta iki tane daha yapalım ya. Aynen. İki tane daha yapalım yeter çünkü o kadar. Evet, bir tanesi yolda. Neyse siz işinizi yapın. Ama seri olun.
Biri gittiği anda diğeri gelsin. Aynen. Şimdi sen git, o gelsin. Evet, bir çapa. Hadi iki kaz, işte pardon kaz. Hadi. Hızlı olun ya. Hızlı olun ya. Okey, üçüncü gücü de geldi. Çok iyi. sekiz yüz, dokuz yüz, üç yüz koyacaksınız. O kadar basit. yüz, iki yüz tane. Hadi iki yüz, iki yüz, iki yüz hadi. Sadece yüz. Biriniz gelip gitmesi gerekiyor. Bir kişi. Bir madenci. Bir taneniz. Ve okey. Tamam. Şimdi full. Yo yo yo, bunu iptal et. Okçu üretelim biraz. Aynen okçu. Bir tane okçu. İkinci okçu olur. Oldu. Saldırıyor musunuz? Vakit gelecek. Bekleyin. Tam da vakti. Şu an arkadaşlar aldık aldık. Adam, adam vakit geldi dedi. Hadi o zaman.
Archidons, fire!
Adam vakti geldi. Ulan bir tane şey yaptı. Siz niye alamıyoruz? Ben niye almadım ki? Ve ben niye boş duruyorum? Okey. Hatta bir tane de şundan yapalım. Bir tane de asker. Abi saldırsak alırız ya. Sıkıntı yok. Aldık hatta. Fena bir şekilde aldık. Aynen. Aldık mı aldık. Hadi almış olalım lütfen. Please. Please. Aldık. Okey abi. Bitirdik ya. İşte budur. Devam edelim. Video biraz uzun olabilir. Kusura bakmayın diyeyim ben size arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel. U F arkadaşlar kupa mı geliyor? Hadi bakalım. Adam iyi. Biz de kötü değiliz yani. Haberleri olsun. Şu, bak şunlar çok şey oluyor. Onu da fark ettim. Bunu şuna veriyorum. Sana bir tane. Sana bir tane. Sana bir tane. Sana bir tane. Hatta şuna iki tane.
Buna, buna da bir tane verelim. Hazır verelim. Okey. Ne demiş? Yiğiteceğim, yiğit falan filan. Oynamayı severim ne demiş? Hemen bir tane şey yapalım. Ya da yok yok yok, iptal et. Bunlardan bir sürü şey yapalım. Maden. Adam şu an kendi şeyini kurmaya başlamış ve adam yok. Turnuvaya katılan adam öldü. Bakalım yenebilecek miyiz? Geçebilecek miyiz? Hiçbir fikrim yok. Öyle. Şimdi direkt ben büyücüye odaklanacağım. Büyücü artı asker veya ilk iki tane şey yaparsam tamamdır. Ya bu bana çok madenci lazım diyor. Yaparız ya. Yaparız be. Biz ki oralara kadar gelmişiz, o adamı mı yenemeyeceğiz ya? Güzel gidiyoruz. bin beş yüz bir yapamadık ya. Güzel, bin dokuz yüz daha var. bin yüz yetmiş. Abi dört kişi ya. üç oldu. Sen, sen gidersin. Git. Git. Bu arada ikinin ha şu an gideni söyleyeyim. Oldu. Bir tane bas. Adam saldırıya mı geçti? Bitirdik. Bit ya bittik ya bitirdik. Zaten ikisinden biri. Ben bitirdiği seçmek istiyorum. Bitirdiler.
Man the fort.
Kalede, kalede. Şimdi kaldı.
Defend.
Neden mi? Bakın şimdi onlarda bu var mı? Yok. Şimdi hem uzak tutacağız hem de saldırıya gideceğiz. Bakın şimdi. Sürekli bundan yapmaya çalışacağız. Sürekli. Hadi. Bence kaybet. Hemen karar vermek istiyorum ama yani bunda pek bir umut bekleyemem. Hadi.
Man the fort.
Bitirdiler yani. Buradaki okçularımız. Abi şurada okçu olması gerekiyor ama. Ne alaka? Pes et.
Yani yapacak bir şey yok zaten. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi, zil butonunu açık bırakmayı unutmayın. Bir diğer videoları e, pusuda mı oldum desem artık ne diyeyim bilmiyorum. E, arkadaşlar şey, şimdi şöyle bir şey var. Ben her gün hafta sonları bir e, yani hafta sonları her gün bir video gelebilir. Hafta içleri de belki iki video. Yani hiç belli olmuyor benim ne zaman attığım falan. Ben onu bir e, arkadaşlar ilerleyen süreçlerde düzene sokacağım. Hiç merak etmeyin. Hadi görüşürüz o zaman bir dahaki videoda, bay bay. Yani yarın görüşürüz.